Evet arkadaşlar, 4 vs 1 atıyoruz ve şu an neredeyse ben kazandım. Uf abi, nasıl vurdum öyle ya. Tamam evladım. Arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmayın bu arada. Hop gel abi, gel gel. Ben buradaydım kardeş. Arkadan vurma lan. Sen bekle oğlum, geliyorum. Lan lan iki kişilere. Bir dakika, M4'ü çıkar. Uf abi, dur dur dur. Geliyorum. Pompaki yapacağım sizi. Gördüm. Ay sen bekle. Anam. Lan oğlum, lan oğlum. Hehehe. Gün gelir devran döner, o devran gelir sana girer demedik mi? Alan arkalamayın oğlum ya. Bu sefer arkalamadılar ki ama. Önden vurdular, siz de şahitsiniz. Hop hop. Yönünü mü şaşırdın şaşkın? Adamı böyle yaparlar demedik mi şaşkın? Ama bana helal olsun. Daha 4 kişiyi birden nasıl öldürüyorum? Ya bak ya, bir kişiden kaçıyorlar ha. Ben anlamadım. Lan ay arkalıyor bak. Ben anlamıyorum nasıl arkalıyorlar ha. Helal olsun amcaoğlu. Lan arkalama oğlum. Sen bekle oğlum, sen adamlığa sığmıyor bir kere. Sen de arkalıyorsun he. Abicim adamlığa sığmaz ki ne. Bir o yana biri bu yana. Yapma. Arkadaşlar bu arada çok böyle videoyu bir yerde durduracağım çünkü uzun videolar çekemiyorum. Ama ben onu sanki çözmüştüm ya. Abi iki yanı da gözetleyeceğim de nasıl olacak o? Anam Abi çabuk şarjör değiş. Aa, geldiler abi, geldiler abi. Ah lan kasktan vurdum. Nasıl ölmedi o? İyi, tamamdır. Kardeşim ne oluyor ya öyle? Havalar da sıcak değil mi? Yok la, havalar artık soğudu. Mevsim değişti. Abicim kaç kişisiniz, bir beni yenemediniz ya. Ben anlamıyorum. Arkalama. Uf, İlla arkadan. Ben şu an burayı dönüyorum ya. Gelecekti beni, of, oradan vuracaktı. Lan konuşmama izin vermiyorsunuz. Aa. Arkadaşı vurdu ya. Lan lan lan, sağ sol yapma, sağ sol yapma. Ha, iki kişiyi vurdum lan. Abi 23 kişi eledim. Ay neyse, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir kerelikten bir şey olmaz. Abi ya siz oyuna yeni mi başladınız? Bence siz oyuna yeni başladınız. Ondan dolayı böyle oynuyorsunuz. Değil mi? Sen gelsen oğlum. Niye gelmiyor? Ha. O. Bak bak. Taktiğe bak, taktiğe zıplıyor. Silah sıyırdı ya. Abi tahtaya vurdum. Arkadaşlar videomu beğenin. Like atın, yorum yapın. O yeter zaten. Neyse kapatıyorum. Ya şu maçı bitireyim, sonra kapatırım. Ya bak ya, bak ya. Oğlum pompalıyla girmeyeceğim abi. Pompalı öldüremiyor ki bunlar ya. Ay ne oluyor lan? Lan nereden vurdu? <gasps> Kaç defa diyorum erkek adam arkalamaz, yakışmaz. Nasıl arkalıyorsalar artık ya. Abi duymuyorlar ki. Duysalar yapmazlar ha. Ya bak ya.
Ben sizi bekliyorum oğlum. Siz gelin. Lan arkalama. Arkalama arkalama. Arkalama arkalama lan. Vurma dur. Şimdi vurabilirsin. Ya oğlum. Bir şey söyleyeceğim de bu maç ne zaman bitecek ya? Şşt, arkalamayın. Oğlum silah çok sekiyor. Az önceki gibi niye olmadı? Bir dakika. Şşt lan. Oğlum bak arkalıyorlar ya. Ben sizi bekleyeyim. Silah değiştin değil mi kardeşim? P90 aldın değil mi? Hı. Ha vurdum sonunda. Şşt, şşt, şşt. Böyle anı uy bak ya. Kravatın güzelmiş bu arada. Kardeşim. Beğendim. Oğlum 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 oğlum. Yapma. Yakarsın.
Kes sesini çocuk.
Anne dur video çekiyorum. Bak. Burada ne var? Bak kardeşim. Orada ne var gördün mü? Lan gelme gelme. Çok az canım kaldı. Adam kendisi mermi alıyor zaten. Mermisi azaldığında bu arada. <laughs> Onların şeyine girdim. Haberleri yok. Arkadan gelmeye de. Nasıl vurdu o şimdi? Lan hile mi açtınız lan? Dediniz biz bu adamı böyle öldüremiyoruz, en iyisi hile açak değil mi? Ne alaka? Lan üf. Ne yaptınız öyle ya? Çok yer kaplamaz inşallah videoda ya. Neyse arkadaşlar. Birazdan kapatacağım da. Oğlum bu maç ne zaman bitecek anlamadım ki. Bunlar ölmekten bıkmadılar ha. Ben bunları öldürmekten bıktım da. Bunlar ölmekten bıkmadılar. Uf. Susun bakayım. Şşş. Evet arkadaşlar, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Like atarsanız bir de çok iyi olur. Görüşmek üzere, bay bay.